Vardır abi, ülke kaynıyor yani.
Kesinlikle var, ülke batmak üzere.
Belki kurtarar yeni gelen diyorsun.
Başka şansları yok. Bütçe tam takır, her şey tam takır. E, e, şu anda para yok, e, satmaya başladılar.
Var, var efendim. E, olsun. E, Meral Akşener'i çok seviyorum, İzmitli. Ka- ka- hanımefendinin dibi on numara. Onun için bayılırız, ölüme gideriz. Gelsin. İstiyoruz onu.
Merhaba değerli İstanbul Times T V izleyenleri. Ben Hüseyin Çetiner. Bugünkü sokak röportajımızı şapkamda da anlayacağınız gibi soğuk bir kış gününde Bakırköy ilçesinde yapıyoruz. Vatandaşlarımıza Cumhuriyet Halk Partisi ve İyi Parti'nin erken genel seçim istemesi doğru mu değil mi diye soracağız. Videomuzu izledikten sonra henüz kanalımıza abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açar mısınız? İyi seyirler. C H P ve İyi Parti başta olmak üzere muhalefet erken genel seçim istiyor. Sizce ülkemizin bir erken genel seçime ihtiyacı var mı?
Değişim şart. Kesinlikle katılıyorum. Değişim şart. Çünkü her zaman taze kan iyidir.
Ama erken seçim istiyoruz.
İstiyorum.
Ülkemizin bir erken genel seçime ihtiyacı var mı? İhtiyacı olduğunu düşünüyorum ama ihtiyacı karşılayabilecek kişilerin şu an başta olmadığını da düşünüyorum. O yüzden yani olsa da pek bir şey değişeceğini düşünmüyorum yani.
İhtiyacı yok. Şu anda bizim seçime ihtiyacımız yok. Beklenecek iki bin yirmi üç inşallah.
Bence yok. Bu durumlarda hiç yok.
Hiç yok.
Ya şu an Türkiye'nin erken seçime ihtiyacı var ama e, kendimizi yani halkı düşünerek e, bakarsak olaya bu e, halka zarar vereceğini düşünüyorum. Yani bir, tabii yani e, ekonomi zaten ortada. Yani erken seçim, e, koronavirüs, e, farklı gündemler. Yani bu dönemin uygun olmadığını düşünüyorum açıkçası. Zaten iki bin yirmi üçte bir şey kalmadı hani e, yani birkaç yıl daha beklenmesi tarafındayım yani.
Yoktur.
Yoktur.
Kesinlikle olduğunu düşünüyorum. Onların istemesini de şuna bağlıyorum. Ee, zararın neresinden dönersen kârdır mantığıyla hareket ettiklerini düşünüyorum.
C H P ve İyi Parti başta olmak üzere bazı muhalefet partileri erken genel seçim istiyorlar. Ülkemizin erken genel seçime ihtiyacı var mıdır yok mudur?
Vardır abi. Ülke kaynıyor yani. Bu e, şimdi Tayyip Erdoğan kendine büyük bir saltanat kurmuş. E, aile saltanatı. E, ülkemizin insanların parasıyla kendine mevki makam yapmış ve ülkeye herhangi hiçbir şey de verdiği yok yani. E, Bunu halkın görmesi lazım. Bu kadar mı kör olur? Ya neyde korkacaksın? Korkuyorsan Allah'tan korkacaksın. Kuldan korkmayacaksın. Siyaset de yapıyoruz yani. Şunun sırasında konuşuyoruz. Bunun ne korkusu olacak?
Kimseye küfür etmiyoruz, hakaret etmiyoruz diyorsun.
E, tabii canım. E, sonuçta e, ülkenin hali ortadadır. E, ya bu
Efendim sizden önce sizden önce birisi her şey güllük gülistanlık dedi. Yollarımız, köprülerimiz, barajlarımız var dedi. Ülkenin hali ortada kötü olarak mı? Nasıl ortada?
abi milletin karnı aç.
Köprü olsa ne olur?
Köprü olsa ne olur?
Adam evine ekmek götüremiyor, ekmek.
Peki abi biraz önce birisi dedi ki telefonlar on bin liralık telefonlar var, arabalarda sıra var, daire artmış.
Tamam da herkeste değil ki. Belirli bir kesimde var, belirli bir kesimde yok. Çoğu kesinlikle ya para gökten zembille iniyor mu? Para basılıyor değil mi? Avrupa'ya git. Niye herkese para veriyor? Çünkü para basıyor, garibana da veriyor, zengine de veriyor, memura da veriyor. Ülkemiz herkes belirli bir oranda alıyor. Bunlar e, fakirlik saltanatı, yani zengin olacak ki sana, sana hüküm etsin.
Ne olacak böyle? Ne yapacağız? Ne, ne olacak?
Abi ben bu ülkenin başında olsam milletin giyeceği ayakkabı altın olur. Pa- para gökten zembille inmiyor.
Nasıl yapacaksın ki onu abi?
Fakire de veririm, memura da veririm.
Hazine boş, nasıl vereceksin?
Nasıl bu? Abi para basılıyor. Bas parayı.
Ama karşılığı olmadan nasıl basacaksın?
Nasıl? Niye Amerika dünya dünya hüküm sürüyor? O kadar
O dünya hüküm sürdüğü için parası değerli, karşılığı basıyor ama biz basamayız ki.
Basabilirsin. Nasıl?
Olmadan.
Tabii karşılığı olmadan herkese verip. Bak abim benim. Sen eğer bir memura on milyar para verirsen, bir işçiye de beş milyar para verirsen, belirli bir kesme de farklı bir para verirsen, bu gelir esnaftan alışveriş yapar. Herkesin tenceresi kaynar. Ama para olmadığı için Kaynamaz.
kaynamaz.
Bende para olsa ben telefon alacağım, ben ayakkabı alacağım, ben elbise alacağım.
Piyasa
Piyasa hareketlenecek. Esnaf da zengin olacak, fakir de ekmek bulacak, memur da işinde şevk alacak.
Tamam.
Olmamalı.
Neden?
Zaten Türkiye'nin hali belli.
Bir de seçim ülkemez.
Bir de seçim tamamen bittik yani. Fakiri kimse düşünmüyor ki. Herkes kendi cebini düşünüyor.
Fakir daha fakir, zengin daha zengin.
Yani.
Efendim?
Bence var.
Var mı?
Yapılmalı. Bir an önce yapılmalı çünkü Tayyip'in oradan inmesi lazım.
İner mi? Yüzde kaç oy alır M H P ve AK Parti?
Yüzde seksen iner. C H P geçer yani bence.
Oylar yüzde kaç olur AK Parti ve M H P'nin?
Valla AK Parti'ninki düşük olur ama C H P'ninki bence yüksek olur.
Yüksek olur.
Ee, şu ekonomik durumda yok.
Yok.
Şu an ekonomik durumda yok, evet. Biraz beklenmeli. Önce Covid hallolmalı. Ondan sonra ülke olarak e, önümüze bakmalıyız.
Şu an.
Bence var.
Var. İYİ Parti ve C H P erken seçim olsun istiyor. Ülkenin bir erken seçime ihtiyacı var mı yok mu size?
Kesinlikle var. Ülke batmak üzere.
Belki kurtarar yeni gelen diyorsun.
Başka şansları yok. Bütçe tam takır, her şey tam takır. E, e, şu anda para yok, e, satmaya başladılar.
Kredi vermiyor kimse.
E, ne olacak böyle? Memleket ne olacak? Herkes aç, birbirini yiyecek. Biraz daha devam ederse zaten birbirini yemeye başlayacak.
Erken seçime gidelim mi?
Valla bilemiyorum o kadarını. Şu durumda tabii şey var, kriz var, hastalık var. Herhalde bana göre şu an yok.
Yok.
Yok artık hiç yer yok.
Bence yok.
Yok.
Bu var.
Var.
Değişsin diyorsunuz.
Değişmesi lazım.
Tamam. Efendim Cumhuriyet Halk Partisi ve İyi Parti erken seçim olsun istiyor. Erken seçime ihtiyaç var mı?
Var, var efendim. E, olsun. E, Meral Akşener'i çok seviyorum, İzmitli. Ka- ka- hanımefendinin dibi on numara. Onun için bayılırız, ölüme gideriz. Gelsin. İstiyoruz onu. E, ben de İYİ Partiliyim. E, şimdi e, şöyle bir durum. Dur, e, konuşamıyorum. Böyle nefes alamıyorum. Durun. Yeni hastaneden çıktım. Size de teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum. Fakat gel.
Yo, olsun seçim. Erken seçim olsun.
Olsun.
Tabii ki.
Bence yok.
Yok.
Bence şu an seçime hiç gerek yok. Değil mi kanka?
Gerek yok.
Bence yok.
Peki.
Ülkenin erken seçime ihtiyacı var ama maddi durumdan dolayı hani maddi sıkıntılardan oluşabilecek problemlerden dolayı ben biraz yani zamanda olması daha iyi.
Tamam.
İhtiyacı var. Yani şimdi bak bu hastalıkla ilgili ekonomik yok, bir şey yok. İnan ki perişanız. Ee, kendi şahsım gelir.
Abi perişansan niye AK Parti'ye oy veriyorsun? İktidar o. Niye suçlamıyorsun iktidarı? Çelişki değil mi?
Hepsi öyle ama. Yani hani oy, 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 oyumuzu Allah için kim kime kime verelim?
Ama tamam da hükümet şu an bak öğrenmek için hükümet iktidarda.
Ama de, Evet.
Yani bir şey ters gidiyorsa hükümete kızman lazım.
Tamam.
Sen hem diyorsun ki işler kötü hem de diyorsun ki hükümet Niye oy veriyorsun?
İşler çok kötü. Şu Ama ama kime verelim?
Niye oy veriyorsun?
Ben, ben sana söylüyorum.
Ya desen ki ben, desen ki ben kızdım gitmiyorum ya da Erbakanoğlu'na veriyorum ya da bunu anlayacağım ama hem kızgınsın.
en, en iyisi gene de ama En iyisi, en, en iyisi gene bu.
Ha, kızgın ama gene
Evet. A- aynen en, en iyisini şu anda kendisini görüyoruz.
Olmalı. Olmalı.